Drama Adası'nın bir önceki bölümünde kampçılarımızı tuttuk ve safariye yolladık. Önce hayvanat bahçesi görevlisi oldular. Gerçi bazıları başka bir kariyer düşünseler daha iyi olurdu. Heather ve Duncan güçlerini birleştirdiler. Bu biraz işlerine yaradı. Gerçi diğerleri de yardım ettiler. Başarısız olarak. Bu hafta kalan 6 kampçımız rahat günlerini fazlasıyla arayacaklar. Heather ve Duncan'ın güç birliği yeni yarışa dayanabilecek mi? Heather ezikler sandalına binmekten yine kurtulabilecek mi? Ve en dramatik kamp ateşi töreninde oylarla kimi adadan yollayacağız? Bu akşam göreceğiz. Drama Adası başlıyor.
The mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous. I wanna live close to the sun. Oh, pack your bags, 'cause I've already won. Everything to prove, nothing in my way. I'll get there one day. 'Cause I wanna be famous. Na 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 na. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous.
Ah, peynir.
Oh.
Burada neler oluyor böyle?
O bir donat helikopteri mi?
Ah.
Hepiniz Drama Adası'na tekrar hoş geldiniz. Geçtiğimiz 6 hafta boyunca 16 tane kampçıyı sınırlarını sonuna kadar zorlarken izledik. Ve kamp arkadaşları onları buradan birer birer yollamak için mücadele ettiler. Yerinizde olmak zor. Ezekiel, Eva, Noah, Justin, Katie, Tyler, Izzy, Cody, Beth, Harold, Sadie, Courtney, tekrar Eva. Sonra Trent, Bridgette, Lindsay, DJ, Ve Izzy. Yine. Geriye 6 kampçı kaldı. 6 hafta boyu böcekler, berbat kamp yemekleri ve berbat tuvaletlerden sonra 6 finalistimizin ipleri bırakmalarına tam olarak şu kadarcık kaldı. Onların stres atmaları için en iyi yol nedir diye düşündük ve karar verdik. Onları birbirlerine kelepçelemek gerçekten çok eğlenceli olacak. Bakalım sınırlarını bu şekilde aşabilecekler mi?
Duncan'ın tahliye memuru bir paket falan mı yolladı?
Hayır, bu olay bugünkü yarışmamız kapsamında. 3 kollu triatlon.
Üç kollu mu? Yani böyle mi?
Evet, 3 yarışma, çift kişilik 3 takım ve her takımda 3 el.
Sen bu insanları bir tanısan hiçbirine kelepçelenmeyi kabul etmiyorum.
Kazanan takımın 2 üyesi bu akşam için dokunulmaz olacaklar.
6 uzun hafta. Daha ne kadar dayanabilirim hiç bilmiyorum. En sinirime dokunan kim mi dediniz? Geoff. Arkadaş sürekli mutlu ve keyifli. Kimse sürekli mutlu, keyifli olamaz. Eğer bir kere daha dostum harika der ya da bir daha yemek için ağzını açarsa ona çok ciddi bir zarar verebilirim.
Kamp gerçekten harika. Ben burada olmaktan cidden çok mutluyum. Aslında evimi ve dostlarımı özlüyorum. Hey, izliyorsanız doğudaki kardeşlerim, size seslenmek istiyorum. Burada kalanlardan hoşlanmadığımı sanmayın. Ama çok moralimi bozuyorlar. Owen hariç. O hep partiye hazır. Leshawna da iyi ama Gwen ve Duncan sürekli ciddiler. Heather'ın strateji konuşmalarından da artık fenalık geliyor. Son altıya kalmak harika bir parti gibi olacak sanmıştım ama bu biraz ağır geçiyor.
Burası resmen işkence gibi. Hapiste en azından günde yarım saat televizyon seyrederdik ve delileri birbirlerinden ayırmışlardı. Burada sessizlik ve huzur için gelebileceğim tek yer bu kulübe. Ha tabii buraya Owen'dan sonra gelmezseniz iyi olur. Oy oy oy. Ve Courtney Leshawna'ya ne dedi bilmiyorum ama Leshawna beni birden iyi biri gibi görmeye başladı. Arkadaşım olmak istiyormuş, düşünsenize. Benim arkadaşım olmaz. Tamam mı?
Evet, beni evlerinde izleyen kız kardeşlerime sesleniyorum. Ne haber kızlar? Burada millet nasıl delirdi anlatsam inanmazsınız. Ama ben buraya kazanmaya geldim. Sonuna kadar dayanacağım. 5 kampçı daha kaldı.
<laughs> Son altı. Masada yerim hazır. <laughs>
Table! Woohoo! Keep it down! It's pretty awesome to be here. I'm so psyched, dude. Woohoo!
Üç yarışmamızdan birincisi yemek öğütme rekabeti.
<laughs> Yapma. Bu bana gördüğüm bir rüyayı hatırlattı.
Şu donat helikopterini mi?
Sen de mi gördün yoksa?
Her takım bir yiyici seçecek ve bir de besleyici tabii ki. Yiyiciler besleyicilerin işini zorlaştırmak için ellerini arkalarına götürecekler. Son bir şey daha. Bu Joker anahtar. İskelet şeklinde ve bütün kilitleri açma özelliği var. Her etapta bu anahtarı size teklif ediyor olacağım. Kendinizi takım arkadaşınızdan bu sayede kurtarabilirsiniz. Ama anahtarı kabul ettiğiniz takdirde ikiniz de elenmiş olacaksınız.
Peki yarışı nasıl kazanacağız?
Şef her takıma bir tepsi verecek. Tepsideki yemekleri en çabuk şekilde bitiren takım kazanmış olacak.
Yeme işini ben yapayım.
Hiç sanmıyorum seni tavuk bacaklı tuhaf çocuk.
Hadi bilek güreşi yapalım.
Varım şapşal.
Kavga etmemize hiç gerek yok ama. Biz bir takımız hadi.
<laughs>
O zaman sen yiyici ol.
Olur.
Hayır, dur. Yiyici ben olacağım.
Olur.
Dur.
<laughs> Nefis görünüyor.
Bence tavuk doğası gereği yeşil renkli olmaz.
Belki de misket limonu soslu tavuktur.
Kazandım.
Sen yiyici olabilirsin.
Olur.
Bu biraz yavaş gitsek olmaz mı?
1, 2, 3, hadi aç.
Ha, şu kişinin de tadına bakmalısın.
Sana aç dedim.
Daha hızlı, daha hızlı.
Düşürdüklerimizi saymayacaklar.
Yavaş yap, yavaş dur.
Ha, cheesecake nefismiş.
Ben buraya yemek tatmaya gelmedim. Bu bir yarışma.
Kaşıkla beslemekten yoruldum. Biraz senin gücünü görelim.
Kazananlar Heather ve Owen.
Owen harika, aferin. Sen tam bir yeme şampiyonusun. Ne takım ama.
Teşekkür ederim. Yemek yeme yarışını kazanınca Heather bana çok iyi davrandı. Doğrusu bunu pek anlayamadım.
Adadan ayrılmış olan tüm kampçılara sesleniyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. Sizlere şu şekilde hitap etmek istiyorum. Şampiyonla yarıştınız. İkincisi, adada uyguladığım stratejileri biraz kaba bulan arkadaşlarım olabilir ama ben oyunu bildiğim en iyi şekilde oynamak istiyordum. Hiçbirinizde bir sorunum yok. Her birinize ayrı ayrı hayranım ben. Kazanmayı kimin hak ettiğini düşünürken lütfen bunları da iyi düşünün, olur mu? Teşekkür ederim. Ne takım ama.
Ekip çalışması demişken tuvalet kağıdınla aran nasıl?
Owen!
Owen çok iğrenç biri. Eğer bu çöp cennetinden sapasağlam çıkarsam onun poposuna özel uzaklaştırma emri çıkarttıracağım. Alınmak yok.
Alınmadım.
İkinci etaba geçmeden Joker anahtar için son şansınız çocuklar.
Dene de gör.
Bak, bu yarışla ilgili fikirlerimiz birbirine uymadığına göre ne dersin? Belki de...
Çeneni kapa ve odaklan. Benden o kadar kolay kaçamazsın.
Denemeye değerdi. Heather'dan korkuyorum.
Bu kez yarış ne Chris?
Plajda 3 tane kano bulacaksınız. Her takıma bir tane. Yapacağınız şey kanoları suda yürütmek. Tabii kelepçeli haldeyken.
<laughs>
Ta İskelet Adası'na kadar gideceksiniz. Orada bir paket sizi bekliyor. Varır varmaz onu açacaksınız. Hadi!
Evet.
Hayır, ben öne oturuyorum hayatım. Sakın tartışma.
Bana sert erkek ayakları yapma, tamam mı canım? Küçük Leshawna öne oturmalı ki kanoya yön versin.
<laughs> Küçük mü? Dalga mı geçiyorsun ha? Sen şu...
Aa, hayır, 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 hayır. Bence cümleni bitirmeyi hiç istemezsin.
Hadi it şunu. Tıpkı içi donat dolu koca bir tırı itiyormuşsun gibi.
Bir keresinde çok büyük bir havuz partisi vermiştik. Arkadaşım C ile birden düşündük ve bir arkadaşın bahçesindeki çimleri okulun fuayesine ektik.
Umurumda değil.
Hayır hayır, gerçekten çok güzel oldu ama. Üstüne bir kupa ve bayrak filan koyduk. Yakalanmadan birkaç kez etrafında tur attık. Müdür bize okul tarihinin belki de en uzun uzaklaştırma cezasını verdi.
Artık lütfen sussan diyorum.
Aa, sertiz ha.
Aa, biliyorum. Ben sert ve tuhaf gotik kızım. Genelde herkese sinirli ve kaba davranıyorum.
Yo, ben öyle demedim ki.
Hadi kürek çek. Burada bütün işi ben yapıyorum ve biliyorum benim olduğum taraf kanonun en ağır tarafı değil.
Bana bak, o küreği elime alacak olursam ineceği yeri hiç sevmeyeceksin ona göre.
Ben de bunu birazdan yüzüne çarpacağım. Çarpınca sen de bunu sevmeyeceksin.
Aa, öyle mi? Ama yapacağını sanmam. Sürekli konuşup duruyorsun ama aslında krem kadar yumuşaksın, bunu biliyorum.
Kim demiş?
Gözlerim var canım. Courtney'e fena kapıldın sen. Sakın inkar etmeye çalışma.
Ha, tek silahım bu muydu yani? Ne var bunda? Kız güzel.
Bana tavşanı anlattı.
Yapma.
DJ küçük tavşanı tarafından terk edilmiş hissetsin istemedin.
Peki, tamam. Köpeğim Pete 6 yaşındayken kaçmıştı ve DJ'in de aynı üzüntüyü yaşamasını istemedim. Oldu mu şimdi?
Anlıyorum. O kalın kabuğun altında çok güzel bir kalbim var, biliyordum.
Evet ama bunu herkese yaymazsan sevinirim. Anlaştık mı?
Kürek çekmeye devam edecek misin? Sırrım benimle güvende.
Çocukluğumdan beri sanki kimse bir şey anlattığında dinlemek istemiyor gibi hissediyorum. Ben bir şeyleri derinden hissedebilen biriyim oysa.
Owen kızma ama gerçekten umurumda değil. İşte kıyıya bak. Görüyorum. Acele et.
Ay!
Aa!
İkinci etapın ikinci bölümüne hoş geldiniz. 8. bölümde arkadaşınız Beth iskelet adasından uğursuz iskelet bebeği çalmıştı.
Bize geri verdim demişti.
Yalanmış. Onu kırdı ve klozete atıp sonra sifonu çekti. Biliyorum. O paketlerdeki parçaları geri götürmemiz gerekiyor. Nereye mi? Tehlikeli korku mağarasına tabii ki. Ve bunu çabucak yapmanız gerekiyor. Bebek sizde ne kadar kalırsa o kadar kötü şans getirir. Ve evet, biriniz diğerini sırtında taşıyacak çocuklar. İyi eğlenceler.
Kovboy kız, atla bakalım.
Bir erkeğin sınırları vardır. Benimki yaklaşık 300...
Vay canına. <laughs> İkisi tıpkı sütle üzüm suyu gibiler değil mi? Birbirlerine karıştılar.
Jeff, bu bir yarışma ve eğer...
Dur! Yapma!
Evet işte böyle.
Ah, şuna bak. Şuranın güzelliğini görüyor musun? Harika.
Bekle, dur biraz. Kaybolduk. Bu haritada plaj falan yok.
Hayır, son gezimizden hatırlıyorum zaten. Doğa anne gerçekten de harika.
Ne?
Wawanakwa çıkartma defterin için bunlar harika olacak Gwen.
Defter mi? Sen şu işi neden ciddiye almıyorsun?
Gwen, sana neler oluyor böyle? İyi misin?
Bak, benimle dost olmak istermiş gibi yapmana gerek yok. Evet iyiyim, sadece beni rahat bırak.
Ben rol yapmıyordum ki. Senden gerçekten hoşlandım.
Tabii, eminim aynı lisede olsaydık beni bütün çılgın partilerine de çağırırdın.
Kesinlikle çağırırdım. Ama gelmek isteyeceğini sanmazdım.
Neden? Yeterince havalı değil miyim?
Hayır, ama sen sanki biraz bilemiyorum. Pek tarzın değilmiş gibi duruyor. Senin partileri saçma bulduğundan gayet eminim.
Nereden bileyim ki? Hiç partiye gitmedim.
Ah, neler duyuyorum. Hiç partiye gitmedin öyle mi?
Hayır, gitmedim. Bazen keşke gitseydim diyorum. Belki bir gün şu herkesle anlaşan mutlu vadi kızlarından biri olurdum. Onlar deli gibi şeker tüketiyorlar değil mi biliyorum. Karaoke yapardım. At kuyruklu amigo kız olurdum. Ama sanırım DNA'mda böyle bir şey yok.
Parti yapmak insanın DNA'sında olmaz. Parti insanın beynindedir.
Öyle mi?
Bu adadan döndüğümüzde evimde vereceğim muhteşem partiye davetlisin.
Ne tatlı.
Yeah, baby.
Limbo yapmayı şimdiden öğren derim. Woo!
Ben woo diye bağırmaya henüz hazır değilim sanırım. Woo.
<laughs> Üstünde çalışırız artık.
Hadi hızlan de.
Ah!
Hı?
Ah!
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Ah! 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 Ah!
Oho, geldik. Son birkaç adım kaldı. Sen onu alt edersin Leshawna.
Sen aklını mı kaçırdın? Kimse o kadar cesur değildir.
Bu gerçek bir felaket. Bizi çoktan yenmiş olmaları mümkün olamaz.
Hayır, dur. Bence hiçbiri buraya gelmeyi daha başaramadı. Yani hala kazanabiliriz.
Ah, bu harikaydı. Woohoo!
Bak işte vuhu yapmaya başladım bile. Hu hu.
Woohoo! Woohoo! Woohoo!
<laughs>
Pekala. Jeff'le biraz yoldan çıktık diye beni şapşal bir parti canavarı sanmayın. O çocuk herkesin içindeki partiyi ateşliyor.
Geoff ve Gwen'in rüya takımı bir puanı kapıyor.
Evet, işte benim partnerim. Çak bakalım.
Evet, müthiş bir gündü değil mi çocuklar? Küflü yemek kavgaları, et yiyen kunduzlar vardı. Ama biri artık bu yarışı kazanmalı. Leshawna ve Duncan hariç bütün takımlara birer puan. Ama onların hala bir şansı var. Bugünün son yarışması...
Sakin ol, alt tarafı Eva. İki Eva. İşte bu çok can sıkıcı.
Utanç ve rezillik. Totem direği sizlerle. Göreviniz kafaları arkadaşlarınızın elendikleri sıraya göre toplamak. Tabii isterseniz anahtar burada. Hadi bakalım, kafalar bizi bekler.
Justin iyi bir çocuktu. Bak bu ağaç oyma haliyle bile ne kadar yakışıklı. <gasps> Yani iyi oymuşlar. Yüz hatları nasıl belirgin. Yani hepsini çok güzel çizmiş. <laughs>
Bak ben kimleri buldum. Lindsay ve Beth. Çok yazık, ikisi de son altıya kalamadılar. Şoke oldum. Bu tahtalarda bile o iki hainin toplam beyninden daha çok akıl vardır eminim.
Pekala, bence Katie 5. elenendi.
Hayır, o Sadie'ydi.
Katie değil miydi? Hiç hatırlayamıyorum.
Katie kötü saç kesiminden korkan değil miydi? Yoksa Sadie miydi?
Aa!
En çok tartışan takım ne yapıyor bir görelim bakalım. Bu nedir?
Yapma! Ah, hiç komik değil dostum.
Çoğu erkek hoşlandığı kızı öperken bu kızı ağaca kazımış. <laughs> Bay Sert Tahta çok da sert değilmiş.
Her zaman sert olmamız gerektiğini kim söylüyor?
Küçük bayan tırlak. Kafasına bir kask taksalardı.
Ona daha gelmedik.
İnanabiliyor musun? Şu an sokakları dağıtıyor.
Bu konuyu artık kapatsak.
Ben ciddiyim. O kız sağlıklı insanlar için bir tehlike.
Yeter!
Ah!
Joker anahtar nerede?
Dur!
Şimdi Trent değil mi?
Ve kazanan belli oldu. Leshawna ve Duncan bunu becerdiler. Yani bu gece onlar hariç herkes gidebilir çocuklar. <laughs>
Eğlendik değil mi?
Annem hep der ki güzel bir şey söyleyemeyeceksen bir şey söyleme. Bence Heather hiçbir zaman bir şey söylemesin. Onun adadaki en kötü, en kaba ve en olduğunu düşünüyorum. Alınma.
Aa, alınmadım. Hatta sana saygı bile duydum. Bir daha sakın yapma.
Ya?
Hepiniz kararlarınızı ve oylarınızı verdiniz. Bu akşam yumuşak şeker alamayan kampçımız derhal utanç iskelesine gitmek zorunda ve oradan da ezikler sandalına binecek. Ve bu da yarışmadan elenmesi demek oluyor. Adaya dönemeyecek. Asla. Evet, ilk yumuşak şekerin sahibi Leshawna. Sonraki Duncan. 4 kampçı ama sadece 3 yumuşak şeker kaldı. Sıradaki yumuşak şekerimiz Heather'ın. Owen. Evet, bir kampçının yüzündeki gülümsemeyi silmenin en garantili yolu. Ona içinde tek bir yumuşak şeker kalmış tepsiyi gösterin çocuklar.
Bakın inkar etmeyeceğim. Sonunda olay popülerlik yarışmasına dönüşecekse ben açık farkla kaybederim. Heather'ı söylemek zorundayım.
Birkaç hafta önce çok büyük bir hata yaptın ve benim hafızam çok güçlüdür.
Bu noktada başka birini söylemem için şapşal olmam lazım. Bana kızmasın. Sadece strateji.
Elimde bu akşamın en son yumuşak şekeri kaldı. Gwen'le Jeff'ten biri evine dönmek üzere.
Sorun yok. Burada çok eğlendim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Havayı bozuyorsun. Ve gecenin son yumuşak şekerinin sahibi Gwen. Jeff, senin için gitme zamanı geldi.
Ne? Siz hepiniz delirdiniz mi? Jeff bu dünyadaki en iyi insan.
Evet, bence de kardeşim.
Heather iyi birini yenebilir mi dersin?
İyilik son derece güçlü bir şey. O konuda bizim için bir risk oluşturmuyorsun Gwen.
Üzülmek yok Gwen. Hoşça kalın çocuklar.
Bekle. Sana vereceğim bir şey var.
Fotoğraf makinem.
Ben İskelet Adası'na tekrar gittim. Özür dilerim. İçine Wawanakwa Gölü'nün bir kısmı girmiş olabilir.
Daha iyi anı eşyası olur işte.
Evet. Güle güle Jeff. Ve teşekkürler.
Dur bakalım dur. Selfie zamanı. <laughs>
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be.